Müsaade buyurun. Gidip İsmail Bey'i bulayım. İşin gerçeğini öğreneyim.
Beyazıt'ı ilk fırsatta öldürüp Mehmet'i yerle yeksan edeceksin.
Yanlış anladın bak, o mektup.
İntikamımız için!
Kutsal emanetleri size getireyim. Düşmanlarımızın kozunu ellerinden alayım.
Sende gördüğüm azim değil, saplantıdır. Haydi gidelim.
Geç arkama. Yaman tertibe geldiniz Anos.
Hünkârım.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Mehmed Fetihler Sultanı dün yepyeni bölümü vardı ve izledik mi, izleyenleri yorumlara bekliyorum. Dizi hakkında yorum yaparken sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.